Bak ayrıntıyı kes. Ayrıntıyı kes.
Oo! Tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Cem.
Garbarius'un yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Cem. Bugün Selim abiyle beraber oruçcraft serisinin ikinci bölümündeyiz. Abi hoş geldin.
Hoş geldin Cem. Buyur kardeşim, kapıyı açayım.
Hoş bulduk abi, teşekkür ediyorum. Kapıyı kapatıyorum abi gelirken. Ayakkabıları çıkarıyor muyuz burada?
Ya kapıyı kapa. Oğlum tam çeksene, soğuk giriyor ya.
<laughs> Allah Allah. Abi şizo musun yani, bilmiyorum, neyse. <laughs> Arka...
Cem'cim hoş bulduk kardeşim.
Hoş geldin abi. Biliyorsunuz Oruç Craft'ı ilk bölüm Selim abi de, ikinci bölüm bende şeklinde yapıyoruz arkadaşlar. Bir bölüm bende, bir bölüm onda yapacağız. İlk bölümü izlemek isteyen varsa, izlemeyen varsa sağ üstteki şurada ya da burada bilmiyorum, karta tıklayıp önce ilk bölümü izlemenizi öneriyorum arkadaşlar. Şimdi bu bölümde ne yapacağız abi?
Karta yalnız videonun sonunda tıklayın arkadaşlar.
Fark etmez. Şimdi önce onu izleyin, sonra bunu izleyin falan, hiç fark etmez arkadaşlar.
Yok vallahi bak, kart duruyor değil mi şu an yukarıda?
Galiba.
<laughs> Sağ üstte değil mi?
Sağ üstte abi. <laughs> Nerede olabilir ki başka yani?
Tamam. Sen şimdi buna ama bölüm iki diyeceksin değil mi?
<clears throat> Evet, bu bölüm iki, sendekine de bölüm üç diyeceğiz.
Aynen arkadaşlar. Bölüm biri izlemek için sağ üstteki karta tıklayabilirsiniz.
Şu an ikinci bölümdesiniz arkadaşlar.
Ee,
Garip oldu ama böyle devam edeceğiz, alışacaksınız.
aynen.
Şimdi bölümde, bölümde ne yapıyoruz? <laughs> Bölümde ne yapıyoruz abi?
Abi bu bölümde senin evi yapıyoruz. Gerçek yaşamdaki evin.
Aynen. Aynen. Şurada gördüğünüz beyaz kutu Selim abinin evi arkadaşlar. Gerçekte de öyle bir kutu görürseniz Bodrum'da o Selim abinin evidir. Bu bölümde de
Yalnız binlerce öyle kutu var Cem.
<laughs> aynen, hepsi de beyaz. Ama çok güzel yer be. Şimdi
Evet ya. Hat hatırlıyor musun Cem? Neyse onu hatırlatmayayım ya.
<laughs> sonra hatırlat abi.
Yok, e, hayır. Ramazan olduğu için hatırlatmayacağım.
Ha tamam, aynen, aynen okey, tamamdır.
Aynen. Yani neyse, yemekle alakalı bir şeydi arkadaşlar. O yüzden
Yok yok, yemekle alakalıysa aynen sonra konuşuruz onları.
aynen. Hadi bakalım.
Şincük biliyorsunuz game modda yapıyoruz bunları arkadaşlar. Hızlı hızlı başlayalım abi. Ben başlıyorum hızlıdan.
Aynen arkadaşlar, hızlı hızlı başlayalım.
Hızlıdan başlamak. Şimdi apartmanı yapacaksak abi hızlı davranmamız gerekiyor. Tamam mı? Ben e, şurada gate diyeceğim abi. Dur. Sana yaptığımız çit neydi ya? Şu muydu?
Ee, bakayım abi.
Buydu. Aynen buydu.
Aynen buydu. Aynen.
Dur bu. Şimdi girişi şöyle olacak. Şurayı bir düzleyelim arkadaşlar. Daha önce ben evi yaptım ama bu sefer biraz daha küçüğünü yapmak istiyorum. Bir de giriş falan da yapacağız. Tamam mı? Giriş böyle. Hop tamam.
Yani sen şimdi şurayı düzleyelim arkadaşlar diyorsun da.
Ya sen...
Arkadaşlar oradan nasıl düzleyebilecekler ki abi?
Hayır arkadaşlar diyorum.
Sen düzlemen lazım.
Gelinim sen anla şeklinde, anladın?
<laughs> Oo.
<laughs>
Oo. Evet, Cem'den özlü sözler arkadaşlar.
Aynen. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk Cem. Tekrar hoş geldiniz arkadaşlar.
Tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta oruçcraft serisiyle devam ediyoruz. Apartmanımı yapacağız ve kendi evimi yapacağız. Apart apartman.
Evet abi. Apartman.
Şimdi arkadaşlar daha önce yaptım. Hatta ben ilk videoda şey demiştim. Kendi evimi yaptığım videoda beğenirseniz apartmanı da yaparız demiştik. Bu bölümde yapacağız kısa bir şekilde. Daha sonra tamamlayamadığımız yerler olursa tamamlarız. Yine konuşamıyorum. Şimdi buradan girdik, tamam mı? Ben buraya iki tane kapı koyayım.
Tamam.
Şöyle olsun. Hiç de benzemedi gerçek olanı ama olsun. Sıkıntı değil. Ee, son...
Oğlum normal mis gibi kapı modelleri var. Niye onu koydun?
Sen değiştirsene onları abi.
<laughs> Allah'ım ya Rabbim ya.
Ne bileyim, ölçmedim ki ya.
Aç. Ne bir şey. Dur bakayım ben.
Dur bakayım bir.
Dur bakayım.
Dur. Do.
Door yazacağız değil mi?
Ben de...
Do, O, O, R. Door.
Bu değil lan, bu ne böyle ambar kapısı gibi.
İnsan bir çelik kapı koyar lan şuraya. Ulan oha, bu ahır kapısına <laughs> benziyor.
Abi <laughs> ahırda mı yaşıyorum ben?
<laughs> Arkadaşlar Cem'e buradan ufaktan bir gönderme yaptık. Hadi bakalım.
Oo manyak laf.
Manyak laf.
Şimdi arkadaşlar burası giriş. bir iki buradan yaptık. Selim abi de bunun tam simetriğini bu tarafa yapacak. Tamam öyle yapalım. Şimdi ben girdiğiniz zaman hemen solda oturuyorum. Burada bir kapı var. Burası direkt. Ben zemin kattayım arkadaşlar. Bu arada yeniden taşınma durumum var. Büyük ihtimalle yine taşınacağım. Ee, ya beni evden attılar abi.
Oha niye ya? Addılar.
Beni evden attılar. Bu nasılmış? Aa, bu olur. Fena değil.
Cem bu nasıl? Bu kapı nasıl? Bak.
Aa, bu ne la böyle? Fena değil. Güzel abi.
Değil mi? Yani fena değil.
Yani.
Şimdi sen binanın krokisini çıkar da ben şöyle bir yukarı doğru çıkayım abi.
Şimdi abi yukarı doğru çıkmaktan ziyade sen de öbür tarafa yap bak. Bu simetrik olacak. Ben solu yapıyorum, sen sağ tarafı yap. Şu şekilde.
Tamam abi.
Anladın mı? Kafana göre yap yani.
Tamam tamam. Tamam lan.
Tamam lan.
Tamam lan.
<laughs>
<laughs> Tamam lan ben yaparım lan.
Tamam lan, öğretme.
Öğretme.
Abi kaç yaşına geldin hala Minecraft oynuyor ya.
Aynen ya. Ulan onu bana var ya seneler önce de söylüyorlardı. Hala söylüyorlar.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Arkadaşlar kaç yaşına geldik hala Minecraft oynuyoruz. Yakışıyor mu ya?
Ya Avrupa'da adamlar e, kırk elli yaşında herifler oynuyor ya.
Avrupa'da abi.
Ya Avrupa'da diyorum yani yurt dışında.
Yok Avrupa'da yani, yurt dışında abi o. Yapacak bir şey yok.
E niye abi biz ama onlara kimse demiyor kaç yaşına gelmişsin Minecraft oynuyorsun diye.
Ya da diyorlar abi, biz anlamıyoruz.
Sen niye buna diyorsun?
O da olabilir.
Ha, how to year old you play still Minecraft.
Minecraft. Hello guys.
Hello guys.
Ya da öyle diyorlar değil mi?
Şimdi benim yerler benim yerler beyaz ya, beyaz yapalım.
Ama geçen yabancıların e, neydi ya? Bir, bir kanala bakıyordum, tamam mı?
PewDiePie.
Herhalde Kaptan Kaptan Sparklez'dı.
Ha tamam, Sparkles aynen.
Ne yazmışlar biliyor musun?
Ne abi?
Where is the Minecraft?
Minecraft check. <laughs> Aynen.
Minecraft nerede?
Minecraft check'in şeyi yabancısı, İngilizcesi.
Aynen. Where is the Minecraft? Arkadaşlar bu bölümün altına herkes Where is the Minecraft yazsın.
Where is the Minecraft yazın arkadaşlar.
Kıskandım.
Biz de bize de gelsin öyle yorumlar.
Kıskandım Cem.
Niye abi?
E bilmiyorum ya. Kıskandım yani. Where is the Minecraft demiş adamlar, ne güzel.
Ya bırak abi, o Kaptan Sparkles sen oyun portal ya. Hiç kıyaslanacak kanallar mı yani?
Aynen ya. Kaptan Sparkles. E, gerçi e, herif herhalde Minecraft'ı bırakmış galiba ya.
Bilmiyorum abi, çok da. Aslında iyi herifti ya, ben severdim. Niye böyle diyorum şimdi?
Ben de severdim ya.
Hey gidenin Kaptan Sparkles'i.
<laughs> üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir.
on, on bir. Abi iki katlı yapalım. Bütün apartmanı yapamayız.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi olur.
sekiz, sekiz, dokuz, on.
sekiz, dokuz, on bir.
Şimdi burası böyle arkadaşlar, tamam mı? İki katlı yapalım evi. Benim apartman bu arada kaç katlı ben bilmiyorum arkadaşlar.
Dolar.
Dolar, dolar, euro,
Dolar. Euro. Avro.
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 Şimdi bir dakika. Ee, ben sağa sola bir torç koyayım arkadaşlar. Karanlıkta çalı çalışmayalım.
Hepinize merhaba, oyun portalından Selim abimle birlikte Hangır Bangır oynuyoruz. Hoş geldin abi.
Ulan Sarp!
Sarp. Arkadaşlar bu bölümün altına herkes Sarp nerede? Sarp nerede yazsın abi.
Sarp nerede? Sarp nerede arkadaşlar? Bu arada bize çok soruyorsunuz. Biz de bilmiyoruz.
Biz de bilmiyoruz arkadaşlar.
Hakikaten bilmiyoruz. Sarp nerede?
Bilmiyoruz, adam kayıplara karıştı. Cem sus bir dakika, bir şey anlatıyorum.
Sarp neredesin? Ben de bir şey anlatıyorum. <laughs> Tamam sen anlat abi.
Abi yalnız sizin bina bu kadar büyük mü Cem ya?
Büyük abi, büyük. Apartman kocaman ya.
Oha ya.
Apartman hayvani derecede büyük.
Apartman.
Apartmenk. Ama ben küçültmenini yapacağım yani. Küçültmen.
Küçültmen.
<laughs> Aynen.
<laughs> Küçültmen Cem.
Kü- <laughs>
<laughs> Küçük Cem.
Küçükçe <laughs> abi ne diyorsun ya? Ne diyorsun?
Cem, Cem, Cem bir video çeksene. Senin küçüklük resimlerine bakalım.
Oo yapalım mı öyle bir şey?
Vallahi ben yaptım, sen de yap.
Yapalım abi. Yalnız şöyle bir sıkıntı var. Bende iki tane falan var ya. Onları bulmam lazım benim.
Aynen böyle albümü falan karıştıracağım.
Aynen, o da çok küçüklük değil yani. Birini zaten videoya koydun sen, biliyor arkadaşlar. Öbürsü
Ara sıra evet aynen. Ara sıra ben öyle bir çılgınlık yapmıştım arkadaşlar.
aynen, onun dışında da çok yok yani ama yaparız, ayarlarız rahat.
Evet yani arkadaşlar.
Öyle bir şey yapalım ya, güzel olur hakikaten. Şimdi
Bence de güzel olur Cem. Bence yazsınlar yorumlara.
yapalım öyle bir şey arkadaşlar. Farklı farklı oyun dışında videolar yapalım mı böyle ya hatta?
O zaman aynen bak challenge gelsin. Arkadaşlar bu videoya on beş bin like gelirse Cem küçüklük resimlerine bakacak.
Oo. Bu videoya on beş bin like gelirse arkadaşlar küçüklük fotoğraflarımı gösterdiğim bir video çekeceğim. Efsi olacak.
Aynen efsi olacak arkadaşlar. O yüzden ben oğlum bu bina sen nereye doğru labirent gibi oldu lan bu.
Abi labirent değil, benim benim ev büyük abi, sen rahat ol.
Vay bizimkine kutu falan dedin ama
E, o yüzden kutu dedim zaten abi.
yani herhalde ben de yan daireyi kiralayacağım. Çünkü yan daireyi de ben yapıyorum Cem.
Tamam abi kirala ya. Bizim evde zaten bu apartmanda arkadaşlar çok değişik insanlar yaşıyor. Birinin seri katil olmasından şüpheleniyorum abi.
Oha.
Abi şaka yapmıyorum, çok değişik. Gecenin böyle üçünde değişik değişik sesler geliyor.
Ciddi misin sen ya?
Ama adam tek yaşıyor evde.
Oha arkadaşlar.
Ve tipini bir kere gördüm, böyle yarma gibi bir şeydi herif.
Oha gözlükleri var mıydı Cem?
Abi vardı, güneş gözlüğü de vardı böyle.
Eyvah.
Psikopat bir şeye benziyordu herif ya.
Eyvah. Arkadaşlar biraz sıkıntı değil mi ya?
Allah G G V P olacağız bir gün, beni de kaçırıp orada şey yapmasın abi. Öldürmesin.
Abi bilmiyorum ya, öyle bir video falan görürsem direkt kaçarım abi.
Aynen. <laughs> Hemen kaç abi zaten.
<laughs> Kanalı, kanalı, kanalı bırakır kaçarım Cem.
Ben ama o adamı senin peşine takarım söyleyeyim.
Nasıl takacaksın oğlum ya?
Diyeceğim abi yani.
Oha ya.
Arkadaşlar bu arada bu daha önce banyoyu falan yaptım da şimdi sığdıramayacağız. Burası böyle bir şey olsun, tamam mı? Küçük dokuza dokuzluk bir şey. üçe üçlük daha doğrusu bir şey yapalım. Burası banyo olsun.
Cem ben doğru, doğru düzgün mü yapıyorum buraları?
Dur bakacağım abi. Sıkıntı değil doğru düzgün yapmıyorsan da ya.
Seninkiyle aynısını yaptım yan tarafa.
Tabi banyo <laughs> tuvaleti <laughs> tuvaletin kapısı şey değil arkadaşlar.
Cem aynısını yaptım Cem.
Aynen aynen oluyor abi. Oluyor.
Tamam.
Yalnız o kapıları mapıları niye yapmıyorsun?
Tamam. Yapacağım hocam işte bekliyorum. Dur bakayım. bir, iki, üç blok.
bir, iki, üç şuradan.
Aynen.
Oraya zemin şeyi yap abi, teras gibi. Hatta iki kat değil, böyle iki yan yana yapalım işte. Abartmaya gerek yok ya.
Aynen ya doğru diyorsun.
Şimdi tuvaletin kapısı camlı değil tabi arkadaşlar.
Tamam.
Öyle olsa hakikaten garip olurdu. Ee, şundan yapabiliriz. Dur, yapabilir miyiz? Yapamayız. Bu da olmaz. Kapalı kapı yok mu lan? Mor kapılı da olmasın. Siyah. Bak bu güzel. Bu güzel. Aynen süper oldu. Birinci oda, ikinci oda. Bu da salon. Benim video çektiğim yer burası arkadaşlar. Buraya böyle şeyden girebiliyorsunuz.
Şincük. Buraları aydınlatalım hemen.
Cem biraz bir, bir blok, iki blok u- daha uzun oldu lan. Oraları ben alıyorum ha.
Tamam al abi, sıkıntı değil ya. Şey olduysa.
Bakayım bir. Aa, tamam.
Şuradan olacak.
Aa.
Ha.
Lan ne güzel be. Keşke gerçek yaşam da böyle olsa be Cem.
Değil mi? Böyle ev yapacağım mesela. Tak tak koysam blokları ev olsa.
Aynen. Ev olsa be.
Hey gidi be. Hay Hayat zor arkadaşlar.
Ey gidi günler be. Gerçek hayat Minecraft'a benzemez.
Vay. Neye benzer abi? Hangi oyuna benzer?
Şeye benzer, Rust'a benzer.
<laughs> Oha.
<laughs>
Önce çıplak başlıyorsun değil mi abi?
Aynen. Taşla odun kırıyorsun falan filan peşmekan.
Aynen. Kesinlikle.
Abi şurayı da çekiyorum. Ya burada çok örümcek falan. Ben bir gündüz yapabilir miyim?
Yaparsın abi.
<laughs> Tamam, yaptım bile canım.
<laughs> Yaparsın.
<laughs> Yaparsın abi.
Ne soruyorsun?
Sen yaparsın bu işi abi.
Hemen şu üstü kapatalım abi hızlı hızlı. Arkadaşlar üstün körü yapıyoruz. Öyle birebir yapsak hakikaten saatlerimizi alır. Bir de apartman çok büyük.
Ya en azından senin iç bölümü şey yapalım yani.
E, eşyaları falan koyalım tabii aynen.
Gerçeğe uygun olsun. Cem.
<clears throat> Cem Cem.
Cem Ceminay.
Cem Cem Craft.
Cem Ceminay'ı biliyor musun Cem?
Biliyorum abi.
Nasıl, sever misin?
Cem Ceminay'ı severim. Bay J'yi pek sevmem demiştim ben sana.
Hmm, tamam onu sormadım Cem. Yani Cem Ceminay şu anki konumuz.
Tamam peşe teşekkür ederim.
Tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Minecraft oynuyoruz.
Tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Minecraft'tayız.
Minecraft.
Tık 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 tık. Tamam, bu birinci oda bitti.
Tık tık tık.
Arkadaşlar bu odada bir gün Arda eve bize gelecek, tamam mı? Büyük ihtimalle Haziran ayı içinde. Size bu odanın gizemlerini, benim liseden arkadaşım, bu odanın gizemlerini göstereceğim.
Arda kim ya?
Ev vlogu yapacağım. Sen ne yapıyorsun la burada?
Ev vlogu.
Ev vlogu.
<laughs> Velo, velo.
Ev, ev vlog yapacağım. Ev vlog.
<laughs> Lan Creeper defol git lan. Defol git.
Lan kapıyı kırdık, kapıyı kırdık, kapıyı kırdık. Bu birinci oda olsun.
Hoppa.
Tamam, buraya kapıyı koy. Odalar tamam. Tuvalet tamam. Salon tamam. Şimdi eşyaları koyuyorum. Sen dışarıdan tamamlasana abi evi. Ben kendi odamı yapıyorum.
Abi ben dışarıdan aynen tamam ben olayı bitiriyorum. Sen odanı yap ya, sıkıntı yok.
<clears throat> Çünkü şey, ne bileyim, sen yap diyeceğim de senin videoda yapmıştım da. Öyle bir hiç görmedin yani, o yüzden öyle bir.
Aynen senin odayı görmedik Can maalesef.
Ee, benim sandalye turuncu. Turuncu sandalye koyalım. Şöyle. Tamam mı? Güzel. Ondan sonracığımı bilgisayar koyalım.
Bilgisayarı nereden? Ofisten alacağız şuradan. Aynen. Ofisten mi alacağız? Şundan alalım abi.
Office.
Ofice. Şunu şöyle koyalım.
Aynen.
Buna benzer bir şey var. Ee, bilgisayar neydi ya? Screen. Ha.
Screen.
Yeah.
Office.
Office tamam. Şimdi kasayı geçen koymayı unuttum. Şimdi koyacağım. Kasa
Nasıl unuttu ya? Bende kasa vardı.
yok, geçen kendi yaptığım videoda. Tamamdır. Kasa böyle duruyor. Masanın dışında duruyor arkadaşlar. Hakikaten benzedi lan şu an. Bir tane de sandalye var. Dur. O sandalye de şöyle ucuz bir sandalyeydi. Onu da hemen şuraya koyalım. Çapraz duracak. Misafir çocuğu gelirse buraya koyacağım yani.
Vay.
Oturtacağım.
Vay Cem.
Bizde tabure yok abi senin gibi. Biz sandalye şey yapıyoruz.
Vay, öyle mi canım?
Ya.
Ya arkadaşlar genelde benim hiç böyle misafirle ilgilenmediğimi söyleyip şikayet ederler.
Niye abi? Hangi arkadaşlar?
Hani tabure falan. Ya normal arkadaşlarım falan.
Ha ben de YouTube'daki <laughs> izleyiciler ne alaka diyordum yani.
<laughs> Yok oğlum, ne alaka? Allah'ım ya Rabbim ya.
Te Allah'ım ya.
Dur bakayım ya. Artist mi?
Ne artizi?
Artist ne arar la pazarda böyle bir şey yok. Biz buraya. Neyse abi dur bakayım bir. Cem burası nasıl olacak lan? Şuraları kapatmam lazım.
Bir de koltuk koyacağım arkadaşlar. Ben de o kadar. Benim salonda pek bir şey yok yani.
Ya hepsini koyacaksın abi. İğne kutusu falan varsa onları da yerleştireceksin.
<laughs> İğne kutusu, iğne kutusunu ne yapayım abi evde yani.
Ne bileyim ben, belki yırtıklarını falan dikersin diye dedim.
Aynen. Kendi söküklerimi dikerim.
Sökük. <laughs> Dur bakayım.
<laughs>
<laughs> Ne oldu lan?
Ne?
<laughs> Niye gülüyorsun oğlum?
Boş ver abi, boş ver ya. Si- sinirim bozuldu, ona gülüyorum.
<laughs> Lan ya. <laughs> Oo çok güzel olmuş Cem.
Bu böyle. Yalnız bu buradan uzun oldu ya, bir dakika. Bunu böyle yapacağız. Bir de bunun uzatması nerede ya? Şu mu? Aynen, bundan koyalım. Zaten varmış.
Çok güzelmiş Cem.
Vay, hoş geldin abi.
Hoş bulduk.
Lan.
Tekrar hoş geldin Cem.
Tekrar hoş geldin abi. Dur şunu açalım. Hah, tamamdır. Bir de şuraya bir ışık koyacağım.
Mis gibi.
Bir dakika, dur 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 dur.
Senin kasan böyle camlı mı?
Camlı abi.
Oo bin watt P S U kullanıyorsun ha?
Benimki kaç? altı yüz elli mi? sekiz yüz mü? Öyle bir şey ama. Şimdi dur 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 dur.
Ekran kartın ne?
Ekran kartı neydi? bin altmış falan öyle bir şey galiba. Bak ayrıntıyı kes. Ayrıntıyı kes.
Oo! Tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Cem. Bugün kendi evimi yapıyorum ve bilgisayarımda çok mutluyum arkadaşlar.
Abi çok iyi oldu ya. Bildiğim bu arkadaşlar, çok gerçekçi oldu.
Harika.
Hakikaten benziyor.
Aynen. Bu bayağı benziyor hocam.
Kamera burada. Benim ev zaten boş, o yüzden rahat. Bu burada, bu burada, kamera burada, tahtalar burada, koltuk burada.
Rad.
Ondan sonra bunun pufu var arkadaşlar. Onun pufunu koyalım, dur.
Puf olmazsa olmaz. Geçen koymayı unuttuk.
Bu kameraları kullanabiliyor muyuz acaba?
Yok, kullanılmıyor ya. Onlar dekoratif amaçlı abi.
Dekoratif.
Yalnız burada puf namına bir şey yok. O yüzden koyamayacağım.
Can, senin evinde iskeletler mi dolanıyor kardeş?
<laughs> Aynen abi.
Allah cezanı vermesin.
Torçları koy. Burası tuvalet. Hemen onu da yapalım arkadaşlar.
Aynen. Hemen bir tuvalet çekelim abi. Tuvalet çek.
Selim abinin ihtiyacı falan vardır. Gidersin.
<laughs>
Manyak laf, manyak.
Yok love. Lan ne güzel ya.
Sen... Lan nerede? Tuvaletin İngilizcesi neydi?
Toilet.
<clears throat> Lighting, kitchen, office, Patreon, religion, science, sign.
Toilet.
Dur ya yazayım. Tuvalet yazılım ha çıktı. Basin. Bu böyle.
Toilet.
Abi gel bir bakayım.
Abi tuvalet. Dur bakayım bir.
Tamam ben buldum buldum.
Oo, mis gibi.
<laughs>
Nasıl?
Kapıyı ört abi, kapıyı ört. Ayıp oluyor.
Ya Allah cezanı. Lan oğlum bir dakika. Aa, sıkıştım.
<laughs>
Tuvalette sıkıştım ya. Bu ne oğlum ya?
Dur buraya lavabo.
Aa, çok benziyor lan harbiden.
Oha lava yazdım çıktı lan. Aa direkt lavabo çünkü doğru. Çekil abi oradan.
La...
Aynen süper oldu. Bir de ayna varsa süper olacak. Süper. Süper. Yok ne oluyor?
Ayna çalışıyor mu? Bakayım mı?
Abi aynayı buna koyamıyoruz ama ya.
Ya ama var ya, ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Zaten çalışmıyor.
İşte benim, benim gerçek ayna modu var e, Furniture Craft'ta.
Oo hakikaten mi? Çalışıyor mu?
Tabii gel, aynen çalışıyor. Gerçekten kendini görebiliyorsun Can.
Belki yapabiliriz abi öyle bir şey ya.
Aynen. Bence harika olabilir arkadaşlar.
Tamam balkon burada arkadaşlar. Şu oda yatak var zaten burada.
Bel.
Başka bir şey yok. Hemen yatağa koyayım. Böyle iğrenç bir oda burası. Burada yatıyorum ben. Başka bir şey yok. Bu odanın gizemlerini size anlatacağız videoda. Onun için like atmayı unutmayın. Evin diğer tarafı böyle. Artık oraları tamamlarız. Ne kaldı? Abi bir şeyi unuttuk.
Neyi unuttuk abi?
Mutfağı unuttuk abi.
Hmm, kitchen.
Kitchen. Hayır, mutfağa yer yapmayı unuttuk direkt.
Burada yatak var. Yatağın yanına yapalım mutfağı ya.
Abi ya da salona mı?
Bak burası burası mutfak olsun gel.
Ne, orayı mutfak mı yap? Tamam ya, birebir olmak zorunda değil zaten ya.
Aynen. Aynen. Burayı mutfak yapalım bence.
Zaten mutfakta da bir şey yok arkadaşlar. Al sana mutfak. Bir de şey koyayım hemen iki üç tane. Kitchen, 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 kitchen. Ha şunlardan koyalım abi. Tamam. Şöyle koy. Koy bundan koy.
Bundan bir dakika dur, ben şundan koyayım. Heh, tamam. Aa bak lavabo koydum.
Şey.
Lavabo koydum. Bir dakika.
Tamam ben de koydum. Ona şey de koyalım. Şundan fışkiyesini de koyalım abi.
Fışkiye.
Süper. Tamam.
Evet. Su akıyor mu gerçekten bunda?
Akmıyor.
Ya ama var ya.
Aa, akıyor lan.
Oha lan çok güzelmiş ama ya.
Oo, güzelmiş. Hakikaten güzelmiş. Fatura gelmesin, kapat abi. Bu, tamam, mutfakta zaten başka bir olay yok arkadaşlar.
Aynen.
Ev genel olarak böyle. Hemen şuna bir dışarıdan bir ayar çekeceğim ben. Tamam, güzel. Bunun çatıya bir şeyler ekleriz arkadaşlar.
Tamam.
Bir de arkayı kapattık mı? Tamam, arka kapalıymış zaten, süper.
Aynen.
Bunun
Yalnız sen niye balkona tuvalet koydun? Ha, oturakmış o ya.
Tu- tuvalet değil abi.
Tamam.
Sandalye. E, Koysam ne olacak?
Ama güzel oldu ha.
Ya benim balkonu büyütsek mi ya, bir dakika. Sen öbürünü daha güzel yapmışsın, dur.
Tabii canım, daha büyük o yani.
Yani. Cama geliyor ama bak.
Doğru.
Camı yapmışsın abi, olmamış.
Olmamış mı? Aa, tutturamadık.
Bilmiyorsun yapıyorsun.
Bu ne ya, yeter ya.
Şuraları kır, çimen koy. Ah tamam, süper.
Evet, güzel oldu. Yalnız buna bizim giriş yapmamız gerekmiyor mu? Ha, yok.
Yok, o içeriden evden giriliyor, balkon arası abi.
Ana kapı, ana kapıdan gireceğiz. Aynen. Güzel oldu ya.
Evet yani genel olarak böyle abi. Evin içi falan filan gayet güzel oldu. Benim oda falan efso oldu. Şimdi e, buna biz ayar çekeriz. Sıkıntı değil yani, şimdi derken daha sonra çekeriz arkadaşlar. Şu sağ tarafı falan düzenleriz. Bir de çatıyı da daha düzgün bir şey yapalım. Böyle kutu gibi görünmesin ev. Apartman da öyle gerçi ama belki bir kat daha çıkarız.
Aynen.
Belli olmaz. Üçüncü bölümde ama çok efsane olaylara başlıyoruz. Şimdi bir de Selim abinin evi yaptık. İki de benim evi yaptık. Üçüncü bölüm Selim abi de olacak. Efso bir şeye başlayacağız abi. Söyleyelim mi, sürpriz mi olsun?
Bence sürpriz olsun abi.
Tamam. Takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar.
Aynen.
Zaten yakın zamanda üçüncü bölümde gelecek Selim abinin kanaldan, benden takip edin. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.